Evet değerli dostlarımız, bugün Balıkesir Gönen Gebeçınar Mahallesi'nde ana asfalta cephe beş bin yedi yüz metrekare tapu alanı bulunan fakat hazineden kiralanmış, yani zeytin de ekilmiş zaten içerisine. Toplamda sekiz buçuk dönüme ulaşan, yani iki buçuk dönüm hazineden kullanıyor. Ee, bir zeytinliğimizin tanıtımını yapmaya geldik sizlere. Ağaçlar zaten otuz, otuz beş, belki de kırk, belki elli bilmiyorum ama yaşları var. Hepsi verimli, yani verimli ağaçlar. Burası ee, Gönen'e toplam on sekiz kilometre mesafede, Bandırma'ya yirmi kilometre mesafede, ee, Çanakkale asfaltına hemen şu kamyonların geçtiği yeri gördüğünüz yer Bursa Çanakkale asfaltıdır. Yani çift şeritli otoyol. Ee, gayet güzel, verimli, müthiş bir şekilde zeytin verimi alabileceğiniz, zaten denizle arası hemen kuş uçumu yaklaşık beş kilometre mesafesi var. Harika bir yer. Ee, vallahi ana asfalta cephe zaten, bu yüzden buraya böyle kulübe, tiny house vesaire vesaire böyle şeyler yapabilirsiniz. Yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Yol derdi yok zaten, dediğim gibi ana asfalt. Su derdi ee, valla şurada ileride bir dere yatağı var gibi duruyor ama tabii sondajdan tekrar aramanız gerekebilir. Haricinde çok söyleyeceklerim bu kadar. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Daha ileriyle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.